Arkadaşlar merhabalar. Bugün tab iPhone sekizinci nesil tablet açıyorum. Açalım. Jelatinini şöyle açmak istiyorum. Arkadan jelatinimizi aldık. Şimdi duralım. Bakalım. Arkasında sekizinci nesil olduğunu yazıyor. Yazıyor. Biz şimdi şunu açacağız da nasıl açacağımızı bilmiyorum.
Ben yardım edeyim mi sana?
Evet. Evet, alıyor, geliyor, geliyor. Geliyor, bastırma. Ve işte tabletimiz. İlk defa yaptım. İçin şöyle yapalım. Tabletimiz düştü.
İçinden neler çıktı?
Kablos şarjlı.
Evet.
Gördüğümüz gibi. Ve böyle
Kullanım kılavuzu.
ilk şöyle aşağı altı çok güzel gördüğünüz gibi açıyorum. Yapmışlar. Şöyle açalım. Tabletim. Arkadaşlar arkası da geldi. Arkadaşlar şöyle arkasını gösterelim. iPhone. Arkadaşlar durum. Şarjı yok. O yüzden bakalım şarjını
Yani iPhone.
gösterelim.